Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. İkinci video ile birlikte sizinle birlikte ünite değerlendirme testlerinde kalmıştık. 5. soruda kalmıştık. 5. sorumuzdan devam ediyoruz. Evet, şimdi bize burada verilen, şöyle kamera sallandı. Lidyalılar internetlerinde ilk kez madeni parayı basmışlardır. Frigler tapates adı verilen halı ve kilimleri dokumuşlardır. Buna göre başlıca unsurları nelerdir arkadaşlar? Yani bize burada verilen ne olabilir arkadaşlar? Geçim kaynakları olabilir. Neden geçim kaynakları diyeceksiniz diyebilirsiniz. Hiç sorun değil. Çünkü arkadaşlar Lidyalılar, bak Lidyalılardan bahsediyorum. Lidyalılar zaten parayı buldu değil mi? Bunda hepimiz okeyiz. Lidyalılar parayı bulduğundan hepimiz okeyiz. Bir de Tapates adlı bir halıyı bulmuşlar Frigler. Onları da biliyoruz. Ama peki bunları niye için kullanıyor? Sen satmak için kullanırsın değil mi yaptığın o halı ve kilimleri? Evinde de kullanırsın. Ben bir şey demedim. Ama yani bunun bir imalatına, ihracatına girdiysen sen bunu satarsın. İşte burada da bizden başlıca unsuru soruyor. Yani özelliklerini soruyor. Mesela yani kültür seviyeleri diyemezsiniz buna. Neden? Kültür seviyeleri alakasız bir şey olur. Anladıysanız geçelim. Anlamadıysanız yorumlara yazın. Ben onun hemen linkini yollarım. Ve diğer şeyden onun çözümünü ilk başa sıkıştırıp yollarız videoyu. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakiler Urartuların toplumsal yapılarını, evet. Urartular taş işçiliğini geliştirmiştir. Bunu söyleyebiliyoruz. Devam edelim. Van Kalesi'nde meydana gelen su kanalları. Bu arada bir şey diyeceğim. Benim videomu dinlerken benim gibi <laughs> aperatif yiyecekler de yiyebilirsin. Yani utanacak bir şey yok. Ama bir tabii ki konuşunca, yiyince konuşamayacağımızdan tabak da almıştım aslında yanıma. Ben kenara koyayım. Videodan sonra yerim. Evet, şimdi şu anda soruyu okuyordum biliyorum. Birazcık değişiklik oldu. Evet. Bu bilgiler hareketle Urartu'nun toplumsal yapılarını aşağıdaki hangisi mesleklerin bulunduğunu ulaşılamaz soruyor. Urartular taş işçiliğini geliştirmiştir. Taşsa duvar, taş işlemeciliğini ele. Van Kalesi'nin yanında su kanallarıyla bentleri, mezar odalarını ve inşa etmişlerdir. Su bentleri ne demek arkadaşlar? Kuyuculuk anladım.
Mezar odaları yani o duvar. O duvar neden oluşuyor? Duvardan. Yani şu duvar mesela. Anladın ha? Anlıyorsun, ben anlıyorum buradan. Zengin demir, gümüş. Hem bu arada kuyumculuğu eleyelim de. Bir de sanat. Cevabımız belli oldu zaten. Çok belli ama. Arkadaşlar. Neyse. <laughs> Zengin demir ve gümüş bakır yataklarına sahip ve Urartular maden işleme sanatında ilerleme kaydetmiştir. Arkadaşlar şimdi şöyle diyebiliriz. Su kanallarını çiftçilik dersek ressamlık kalıyor oradan. Bu sonucu genellemeyi ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Öyle. Fenikeler ticari faaliyetlerini sayesinde çivi yazısı ve hieroglifin yerine Fenike alfabesini geliştirmiştir. Yani bu arkadaşlar ilk alfabe. Onu da bilin. Bu alfabeyi Yunan'la ve Roma'nın geliştirerek bugünkü şu an kullandığımız A, B, C, D, E, F, G alfabesini Latin alfabesi denir. Bunu da genel kültür olarak bilin. Oluşturmuştur diyor. Tamam, Fenikeler tarihteki etkileri nelerdir diyor. Günümüzdeki alfabenin tarihsel serüveni nasıl olmuştur? Yunanlar, Romaların geçim kaynağı nedir? Bu Fenikeler nerede kurulmuştur? Peki. Sana temel geçim kaynağı ve nerede kurulmuş sormuş mu? Cevaplamış mı daha doğrusu? Cevaplamamış değil mi? O zaman cevaplamamışsa ne oluyor cevabımız? O oluyor. Evet, şurada bir piramit görüyoruz. Mısır'da tarihi eser ziyaret eden bir turist kafilesinde Mısırlarla ilgili aşağıdakilerden hangisinin bilgi sahibi olması düşünülmez? Evet, Tanrı Kral anlayışını benimsemesi lazım. Düşünmesi lazım yani turistin. Çünkü sen mesela sen Türk değilsin, Amerika'ya gidiyorsun diyelim. Biraz da sesimi duyayım. Amerika'ya gidiyorsun diyelim arkadaşlar. Oranın kültürünü bilmek zorundasın. Sonuçta mesela İngiltere'ye gidiyorsun. Oranın kültürünü bilmek zorundasın. Neden? Çünkü gideceğin yerde seni nasıl karşılayacaklarını, nasıl davranacaklarını, nasıl ilişki kuracaklarını, nasıl arkadaşlık yapacaklarını, nasıl birliktelik kuracaklarını Anlamalarını anlaman lazım. Bunu peki nasıl geliştirebilirsin? Onları da nasıl bulabilirsin diye soracaksınız arkadaşlar. Genelde YouTube kanallarında bunu söylüyorlar. Genelde kitaplardan öğrenirsiniz. Ünlü yazanın şarkılardan öğrenebilirsiniz. Veya nereden öğrenebilirsiniz? Dizilerden en kötü olarak öğrenebilirsiniz. Ya da bir arkadaşınız oraya gitti mi ondan öğrenerek onu da öğrenebilirsiniz. Bak sese gel. Size geliyor mu bilmiyorum ama. Evet bakalım. Ahiret inancını benimsendi. İkisi de ortak. Tıp ve eczacılık bilimlerinin değişti. Zaten onun araştırmasını internetten de yaparız, bunu bilin. İnternetten böyle bir şey araştırırken bunun zaten eczacılık olduğu ilk başta çıkar. Yani neyden bahsediyorum? Neyse göstermeyeyim çok. Neye göstereyim ya, merak ettiniz. Buradan kullanıyorum. Onu göstermenin alakası var mıydı? Yoktu. Ne diyecektik biz? Mısır medeniyetinin özelliği diyeyim bak şimdi. Özelliği yazdım. Bak. Burada demiyor ama şu Wikipedia falan sayfaları var ya. Yani böyle aşağı geldik. Şurada Antik Mısır veya Mısır uygarlığı ve özelliklerini buradan çok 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 daha iyi bir şekilde anlayabilirsiniz. Evet, bunu da eledik. Bölgenin taş bakımından zengin olduğunun zaten gittiğin yerde anlaman lazım. O yüzden düşünmezsin. Mimari anlamda ilerleme kaydettiği şuraya bakınca anlaşılabiliyor. Bu arada burayı neden yaptıklarını, hikayesini bilen varsa aşağılara yazın. Biliyorum yazın. Ben de ikinci videoda, üçüncü videoda daha doğrusu onun tanımını çok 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 kısa bir şekilde söyleyeyim. Tarih öğretmeni tarafından ilk çağda ticari kolonizasyon toplulukları konulu bir çalışma karşılaşma yapmış. Araştırma süresinde hangisi beklenmez? Şimdi yani ticaretle ilgilenenler arasında zaten Asurlar ve Lidyalıları direkt elemeniz lazım. Fenikeliler de ticaretle ilgilenmişlerdir. Karumları kim kurmuştu? Urartular gerçi. O farklı bir olay. Soğutlar da aynı şekilde ama Sümerler arkadaşlar sadece yazı. İşte yazı yönünden çok yüksek konuma gelmişler. Hani dersiniz ya bu yazıyı kim buldu ya? Bazen ben ne diyorum ya, bu yazıyı Sümerler'de kim buldu? Evet, diyor ki bize yukarıdaki görselde yer alan mekanlara dayalı yaşam tarzlarının hangisinin geliştiği söylenemez. Şimdi burada arkadaşlar şıklardan gideceğiz buradan. Neden? Sen kafandan bir şey düşünürsün. Onda kararlıyım. Ama veya velakin senin düşündüklerinden belki bazılarını soru vermemiş. Olabilir çünkü 5 tane var. 5 tane şık şık var. Şık çık diyorum. Eskiden 3 taneydi o. Direkt işaretliyorduk. İkisini hoca bir değerlerde.
Yukarıdaki görselde yer alan mekanlara dayalı yaşam tarzlarında hangisinin geliştiği söylenemez. Şimdi hayvancılık vardır. Tahmini olarak diyorum. Dokumacılık da var. Belli. Askerlik de olması lazım zaten. Özgürlük de var. Çünkü herkes istediği yere gidebiliyorsa. Ama bilimsellik ne arıyor? Evet, galiba son soru. Bu mu? Bunda mıyız şu anda? Yo, varmış daha. Çok var mı? Çok varmış hatta. Buradaymışız bu arada. Bunu da söylemek istiyorum. Neredeymişiz şimdi biz? 11. Arkadaşlar 11'deymişiz. Tamam. Şimdi diyor ki milattan önce yapılan Kadeş unutma, antlaşmasının tarihte bilinen ilk yazılı antlaşmadır. Peki Kadeş deyince aklına ne gelecek? Hemen bak şimdi sana doğru cevap üzerinden anlatayım. Kadeş deyince aklına Hitit gelsin. Sana bunu sormazlar ama genel kültür olarak Mısır olduğunu bil. Bitti. Bak, Mezopotamya uygarlıklarından ve Anadolu uygarlıklarından genelde soru gelecek bir şey olarak söylersem, yani hoca size soracak, mesela Anadolu uygarlıklarından sorarsa size neyi sorar biliyor musunuz arkadaşlar? Anadolu uygarlıklarından size Hititleri sorar. Ama sizin hocanız böyle birazcık şeyse de ben başka şey soracağım derse mesela Anadolu uygarlıklarından neyi söyler biliyor musunuz? Arkadaşlar S ile başlıyor. Sümerleri söyler. Evet, yani bunlar önemlidir. Sümerler, Akatlar zaten tamamen farklı bir olay. Evet, şimdi bu arada arkadaşlar hazır yeri gelmişken sahabe kodlamasını vermiştim ben size önceki derste. Bu kodlamadan aşağı yorumlara yazmanızı beklemiştim. Arkadaşlar bu sonundaki E'nin anlamı Elam. Onu söyleyeyim ben bu videoda daha bakmadım daha. Onun anlamının Elam olduğunu, Elamlar olarak da denilebilir. Elamlar diyelim. Çok anlamamıştım ama Elam olduğu anlaşıldı. Arkadaşlar Elamlar Mezopotamya'nın dışında da olacağı düşünülebiliyor ya da içinde olacağı düşünülebiliyor. Çok karışık bir olay olduğu için şu anda MEB'in ve bizim kabul edeceğimiz arkadaşlar, yani yeni bir şey çıkmazsa sonuçta biliyorsunuz tarih değişkenlik gösterir. Değişkenlik olmazsa bunu kabul edebiliriz. Evet, şimdi Mezopotamya'nın tanımına bakıyoruz.
İlk çağlarda Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölgeye Mezopotamya denirdi. Bunu unutma. Ve bu bölge taş ve maden yolunda oldukça normalde zengin derler, fakirmiş. Hangisinin gelişmelere etkili olduğu söylenebilir. Şimdi fakirse bir kere zaten sanat üslubu gitti. Şu acaba da açayım. Sanat üslubu gitti. Konut dayanıklılığı kalsın. Uğraşalım. Zaten uğraşacak fazla bir şey gelişmemiştir. Azmış. Yani böyle gidip Sümerler gibi gidip tekerlekleri, yazıyı, mazıyı, her şeyi bulan değil de kamera sabitleşmiyor. Bir dakika şöyle, yok şöyle. Var mı sabit durum? Evet şöyle iyi ya. Neyse. Çok da uğraşmanın alakası yok. Hatta şunu biraz daha yüksek kaldırırsam. Neyse yerindeyim. Tamam. Arkadaşlar ama konut dayanıklılığı neden konut dayanıklılığı? Bunu söylüyorum şimdi. Bölgemiz taş, maden bakımından oldukça fakirse burada ne var? Konutlar var demekti. Yani konut dayanıklılığı demek istediği olay evlerden. Yani diyeceksiniz ki o zamanlarda evler yok. Ev yok da eve benzer bir şey de mi yok? Eşittir mağara. İlk çağ uygarlıklarının, bak ilk çağ uygarlıklarının diyor. Dikkatli ol. İlk çağ uygarlıkları ait aşağıdaki gelişmelerden hangisinin gücünün meşrutiyet kaynağının tanrısal olduğunu kanıtlardan biri olarak gösterilemez? O zaman kaybetmeden. Sümerler yönetici Ensi adı verilen rahip krallardan yüksek yargıç komutanlarının gözütülmesi değildi arkadaşlar. Şöyle şundan. Arkadaşlar oradaki yönetim Ensi ve Patesi'dendi. Peki neden Ensi ve Patesi diyorsunuz? Çünkü arkadaşlar dalmışım. Ensi ve Patesi oranın rahip kralları. Neden rahip kralları? Çünkü arkadaşlar şöyle göstereyim. Rahip. Bak sesi duy. Rahip kralları, bunu duy bile yeter. Dur, şurada yazdım zaten ben. Yani sınava çalışma olsun diye. Şöyle bakın. Ensi ve Patesi.
Olduğunu gösterebiliriz. Yani sadece en su değil, en yüksek dediği için bu arada. Yoksa doğru da kabul edilebilir. Evet. Bu arada diyeceksiniz ki sen bundan bakıyorsun, olmaz. Bundan bakmıyorum. Bakın. Bakın şu anda arkaya gitti. Düştü. Evet. Şimdi Babiller ve Babil Ülkesi, Babil Asma Bahçeleri gibi eserler inşa edilmiştir. Tamam. Hammurabi kuralları, kanunları inşa edilmiştir. Ona da tamam. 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 O zaman 1 ve 2 der misin? Dersin. Neden? Astronomi nerede bulunmuştur? Söyle. Dinledim. Dinledim. Ama çok geç kaldım. Sümerler. Mi diyeceksin? Şöyle bak. Tereddütte kaldığın zamanlarda sonuçta sana onu verir. Nasıl verir peki hocam? Arkadaşlar şöyle birazcık soruları göz gezdirdiğiniz zaman da benim de şu an yaptığım gibi astronomi alanında geliştiğini şuradan anlayabilirdik. Geldim. Bak. Mars gibi gezegenleri tespit etmişler. O zaman ne oluyor Sümerler vatandaşları? Ne oluyor? Sen söyle. Evet, dinledim. Duydum. Astronomi alanında gelişmiş olurlar. Burada mıydık? Yok. Buralara geçtik. Arkadaşlar. Evet. Bitmek üzereymiş. Bunu demiştik. 1 ve 2 dedik. Evet. Bugünlük bu kadar yeter olsun arkadaşlar. Bugün de kısa bir video olsun. Bu iki soruyu da siz çözün. Hadi ödüllü soru 2 tane olsun size. Sizin şu andaki tipiniz, <laughs> şu andaki şeyiniz, yüzünüzü çizdim buraya. Evet. Bir sonraki bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Bay bay. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın ha. Bu arada 15. soruya tek gelelim. Öyle kapatalım, 16'da çok kaldık.